ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu part iki bu arada. Duymadıysanız tekrar söyleyeyim. İstemiyorum. Ben bunun nereden alınışını gördüm arkadaşlar. Bu bütün karakterler buradan alınıyor ama almayacağım. Siz yoruma yazın, ben öyle alacağım. En çok like alanı bu arada. Haberiniz olsun. Bir tane mega kutudan açalım. Bir tane karakter gelsin. Rosa. Iy, en sevmediğim, en nefret ettiğim karakter zaten bu. Hiç istemem. Kulüpler var. Değişik değişik kulüpler var. İsmini, ismi çok ayıp kulüpler var. Sonunda buna bir kara kostüm geliyor. Bir maç daha atalım ama hangi karakterle atalım? Kenji. Ver ver parayı. Ne oluyor? At hemen geç. Buraları hemen geç ya. Buraları hiç sevmiyorum. Haydi.
My knife, your life. Tuna time.
Hadi hadi hadi, hadi geç. Anladık anladık yıldız gücü. Ha, anladık. Buna hiper şarj da geliyor Kenji'ye. Ver parayı. Buna güzel bir kostüm de alalım.
Loyalty and duty.
Al şu kostümü. Mükemmel bir kostüm bu. Ama Brawl Talk'a gelen daha iyi. Yeni Brawl Talk'a gelen bayağı iyi hatta. Aksarlarını al işte. Ücretsiz veriyor. Şunu al. En iyisi bu zaten. Direkt. Aldık. Ona sonra ne yapalım? Bunları boş verin. O kadar. Başka ne yapacağız? Başlayalım. İmparator yediye de geldi ama zaten saatleri. Yanmama gerek yok. Uf, iki saattir kesemiyoruz. Ağla ya. Noob'sun lan sen. Noob. Anca öyle üstüme kaçarsın ama yakalamayı da biliriz.
Ya beni kurtar imparator. Onu kovala, onu kovala. Beni kovalama.
Loyalty and duty.
Ya evet. And duty. Senin adın ne ya? Ya yürü git vallahi başlarım robot. Robotu kim çıkarttı abi? Hiç istemediğim bir şey. Ne yapıyorsun? Gitti şeye öldü ya. Ona saldır, ona saldır, ona saldır. Rico yürü git ya oğlum, yürü git. Robot saldır. Oğlum Aksar hiçbir şey yaramadı bu arada. Aksar'a bak. Aksar hiçbir boka yaramadı. Başlarım Aksar ne ya. Oha on beş kupa kazandım. Bu Aksar deş abi. Bu Aksar hiç güzel değil. Şimdi oynuyor.
I fear nothing. Loyalty and duty.
Abi sen ne yapıyorsun? Saklanıyorsun ama kendi belli ediyorsun. Paul.
Silence speaks. Something whisper.
Allah seni. Oğlum herkes bana veriyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Kenji deş ya.
Only my heart is stronger than my blade.
Şeyi alacağım ya. Ben Mortis'i almak istiyorum ya. Hatta alacağım. Yorumlara Mortis yazmayın. Mortis aldım çünkü. Full abi bunu. Bir dakika. Tamam. Tamam. Al şimdi hiper şarjımı. Bu daha iyi.
Şimdi buna mükemmel kostüm alalım. Benim en sevdiğim, en güzel, en şey kostümü tabii ki de bu abi.
I am a creature of the night.
Ver parayı. En güzel kostüm bu abi.
Mortis, bringer of
En güzel kostüm bu. En güzel kostüm tabii ki de budur abi. Şu kostümü bilmiyorsunuz.
I bring you the gift of darkness.
Bak şu kostümü bilmiyorsunuz. Bu kostüm çok iyi bir kostüm. Siz bunu bilmezsiniz. Bayağı iyi bir kostüm.
Bringer of doom.
Seç.
Here, Mortis is Mortis, bringer of doom.
Hadi be, hadi hadi. Şu, şu. Aa, Dynamike mı? Abi çok.
I'm mortified.
Hmm, mal Dynamike ya. Ultini alsana bana. Ultini at. Takım olmuyorum. Takım olmuyorum. Nah vurursun. Vur vur robot, vur vur robot. Robotun yürüyüşünü var ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya da boş ver. Max'in şeyi geldi. Aksesuarının sesi geldi bari. Biri yoktur daha ortada. Oha Shelly. Shelly ortada olsa tek yerdi tabii ki de. Fake yaptım. Ya sanki beni alacaksın ya. Şu minyonları öldürelim. Crow sanki beni öldüreceğim gibi geliyor. Oğlum nereye vuruyorsun? Allah belanı versin Mortis'in. Allah belanı versin Mortis. Orospu Mortis ya. Şu Mortis'i değiş abi. Mortis dünyanın en kötü karakteri. Dünyanın en kötü karakteri ya. En kötü, hatta en kötü karakter. Ne yapacağım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Burada şeyi alayım mı? Yorumlara yazın, alayım hatta, boş ver. Şaka ettim, almıyorum. Alıyorum bak, alıyorum bak. Alıyorum. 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 Almayacağım. Çünkü Colt açılır.
Şey oğlum, hep hem her kostüm Barley'e geliyor. Aşırı. Arkadaşlar bu kadardı yani, görüşürüz. Dur bir dakika, bir şey göstereceğim. İtalya'yı aç abi. Bak size göstereyim. İtalya'yı açıyorsunuz.
I bring you the
Barley'e giriyorsunuz. Ve Bombardino.
Ready for another?
Bombardino Kongarino. Yani böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.